Herkese merhaba. Bugün hep beraber belki de pek çoğumuzun ortaokul sıralarında öğrendiği ve o günden beri hiç unutmadığı Pisagor denkleminin, Pisagor teoreminin kanıtını yapacağız. Bu teorem bir dik üçgenle ilgili. Aslında bir dik üçgenle değil, herhangi bir dik üçgenle ilgili. Ve diyor ki bize A, B ve C kenarları varsa A kare artı B kare eşittir C kare. Dediğim gibi bu hiçbirimiz için muhtemelen yeni bir bilgi değil. Hepimiz bunu biliyoruz zaten çok büyük ihtimalle. Ne var ki bu videodaki amacımız bu denklemin doğru olduğunu kanıtlamak. Sadece denklemi verip geçmeyeceğiz. Ayrıca bu teoremin, Pisagor teoreminin doğruluğunu da ispatlayacağız hep beraber. Şimdi nasıl başlayabiliriz? Şöyle ilginç bir şekilde başlayacağız. Böyle bir üçgenimiz var diyelim. Ve ben bu üçgenin var olduğunu biliyorum ya. Şöyle bir ilginç bir şey yapacağım. Diyelim ki bu şekilde bir karem var. Kenarları C. Bu şekilde bir kare yapmışım diyelim. Sonrasında bunun kenarlarından birisine AB şeklinde ne diyelim üçgeni gelip yapıştıracağım aslında. Dik üçgenimizi geldim kenarlardan birisine değdirdim ve bu şekilde bir şekil oluştu. Bu şekilde bir şekil. Şimdi bunu devam ettirirsek eğer, nasıl bir şey olacak? Burası yine 90 derece. Burası A, burası B olacak ve ikna olmamış olabilirsiniz. Niye burası A, burası B değil diyebilirsiniz. Hemen açıklayayım size. Böyle bir seçim yaptık ya ilk başta A, B, C. A'yı buraya koyduk, B'yi de buraya. Bu demek ki diyelim ki bu açı alfa olsun. Bu açı beta oluyor. Burası 90 olduğu için burası da alfa oluyor. Yani demek istediğim alfanın karşısının B olması gerek. Çünkü bakın alfanın karşısı ilk üçgende B. Bu sebeple A ve B'nin yerinden emin olabiliyoruz. Bunu ben kafama göre, keyfime göre seçmiyorum. Çok çok önemli bu noktayı anlamamız. Devam edelim o zaman. Yine benzer bir şekilde siz de denerseniz göreceksiniz ki burası A, burası B. Son olarak da burası A, burası B oluyor. Farkındayım, üçgenler birbirleriyle eşit görünmüyorlar. A'lar, B'ler, uzunluklar değişmiş gibi görünüyor ama şekle çok odaklanmayın. Sadece genel hatlara bakın ve sembollere odaklanın. Çünkü çok vakit almak istemedim. Hızlı bir çizim yaptık sadece. Şimdi bana diyebilirsiniz, yahu bunu yaptık da bu ne işimize yarayacak? Şu işimize yarayacak. Ben diyelim ki ben şu toplam ne derler? Tüm karenin alanını yazmak istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Karenin iki kenarı birbiriyle çarparak. Bir kenar A artı B. Alan demek ki A artı B'nin karesidir. Bu tüm alan.
Şimdi ben bu tüm alandan eğer içteki karenin alanını çıkarırsam, hatta renkle kodlayalım bunu. Çıkarırsam, yani C kareyi çıkarırsam, çünkü yine bir kare ve iki kenarı çarptık, C kare bulduk. Ne gelir elime? Elime gelecek ifade şudur. Geriye kalan 4 üçgenin alanları toplamı. 4 tane üçgenimiz var. Bir üçgen alanı 1 bölü 2 ve şimdi bir dik üçgenimiz olduğu için direkt dik kenarları çarpacağız. Yani AB. Demek ki 4 ile 2 sadeleşti, 2AB. Çok güzel. Devam ediyoruz. Soldaki ifadeyi açıyorum. A kare artı 2AB artı B kare eksi C kare eşittir 2AB. Göreceğiniz üzere 2AB iki taraftan sadeleşiyor ve şu sonucun sadeliğine, şıklığına bir bakın lütfen. A kare artı B kare, C kareyi diğer tarafa attım ve Pisagor teoremini kanıtlamış olduk. Aslında gördüğünüz üzere çok basit bir kanıta dayanıyor teorem. Sadece bu şekli çizmek aklımıza geldiği zaman yapabiliyoruz. Şunu da belirtmek isterim. Pisagor teoreminin pek çok kanıtı var. Gerçek anlamda abartıyor olmayayım ama yüzlerce kanıtı olduğunu duymuştum. O kadar çok kanıtı var gerçekten. Çünkü Antik Yunan'dan beri var olan bir denklem bu. Hatta daha da eskiden, bu Mezopotamya'da sanırım. Yanlış olmasın şimdi. Bir tablette 3, 4, 5, işte 5, 12, 13 gibi Pisagor denklemini sağlayan sayı grupları bulunuyor. Yani bunun adamlar farkına varmış Mezopotamya'da. Daha Antik Yunan'dan dahi önce. Ama diyeceksiniz ki biz niye Pisagor teoremi diyoruz? Şöyle bir olay var. Mezopotamya'dakiler anladığım kadarıyla bir kanıt uğraşına girmemişler. Demişler ki biz bu ifadenin doğruluğunu biliyoruz ve biliyoruz yani bu doğru çalışıyor. Antik Yunan'da ise adamlar demiş ki biz bunun doğruluğunu biliyoruz ama neden doğru? Ben bunu sadece sayılar deneyerek, sayılar vererek yapmak istemiyorum. Ben bunu gerçekten herhangi A, herhangi B ve herhangi C sayıları için kanıtlamak istiyorum. Ve bu kanıtı yapmışlar. Bu zaten Antik Yunan matematiğinin genel yaklaşımı. Doğru bildiğini kanıtlama isteği. Bir şeyin doğru olduğuna emin dahi olsanız bunu matematik olarak kanıtlama isteği. Evet, sonunda bir <laughs> matematik tarihine girdik ama umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer herhangi bir sorunuz varsa lütfen açıklamalar, lütfen yorumlar kısmında yazınız. Herhangi bir öneriniz varsa da lütfen yorumlar kısmında yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.